Herkese merhaba dostlarım. Bugünkü videomuzda sizlere üç tane oyun listeledim. O zaman haydi videomuza geçelim. İlk oyunumuz P U B G Mobile. E, bu oyun çok güzel bir oyun. Zaten videosunu koydum buraya. E, bir adaya düşüyor herkes ve adadakilerle savaşıyor. Adaya yüz kişi atlıyor. E, modlar, oyun modları var. E, mesela, mesela şimdi gelen modumuz e, Buz Festivali. Tabii siz bu videoyu sonradan izliyor olabilirsiniz. E, oyunda tekli, çiftli ve de ikili modları var. E, bunlardan bazılarını seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi oyunda birçok yer var. E, savaş savaşlar dönüyor yerlerde. E, birçok mod var oyunda. E, mesela Vikendi, Livik filan, e, Miramar, sonra Sanhok, Erangel. E, oyundaki modlar e, mesela ambar gibi şeyler. E, siz oyunu yükleyince görürsünüz zaten. E, direkt P U B G Mobile yazıp görebilirsiniz oyunu. E, zaten buraya trailerını koydum ben. İşte oyunumuz böyle. Hemen ikinci oyuna geçelim. İkinci oyunumuz Garena Free Fire arkadaşlar. E, Garena Free Fire yine P U B G gibi bir adaya düşüyorsunuz. E, sizin karakterleriniz var. İstediğinizi seçebilirsiniz. E, ama bu karakterleri tabii ki e, elmasla falan alıyorsunuz. Veya kutulardan çıkıyor. E, uçaktan atlıyorsunuz. elli kişi oluyor. Böyle gördüğünüz gibi trailerını da zaten koyuyorum. E, gördüğünüz gibi silah falan buluyorsunuz. E, sonra alan var. Alanın gelme saati zaten yukarıda yazıyor, gelme süresi. E, birçok kişi bot oluyor normalde. E, arabalarda insanlar oluyor. Onları öldürüyoruz. E, kit mit basabiliyoruz. Bomba var. E, oyun aslında böyle değil yani. Bu trailer'ı kötü. Oyun şu an daha güzel bir şekilde yayınlanıyor. E, daha güzel. Şimdi bomba ile kill alacak kesin. Yok. E, kaç hasar vurduğunuzu da görebilirsiniz. P U B G'den daha iyi bu. Yani e, P U B G'den daha iyi değil de kaç hasar vurduğunuzu görebiliyorsunuz. E, ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Hatta şu an telefonumda var. E, gördüğünüz gibi sol altta e, M S yazıyor. E, kazanınca da Booyah yazıyor yukarıda. E, işte buradan Free Fire'ı yükleyebilirsiniz. Yani Google Play'de falan var Free Fire. E, hemen üçüncü oyunumuza geçelim.
Üçüncü oyunumuz Mobile Legends Bang Bang. E, ben bu oyunu çok fazla bilmiyorum. beş ve beş bir oyun. E, o yüzden ben konuşmayacağım bu oyunda. E, siz göreceksiniz. Grafikleri falan harika bu oyunun. Ben bir kez oynamıştım, beğenmiştim. E, siz göreceksiniz. Ben şimdi sesi de fullleyeceğim zaten. E, şimdi açıyorum sesi. Siz izleyin sadece. Ben konuşmayacağım.
Pain, there's no more pain that fills your veins and tears. They broke your bones, they knocked you down, but there's still fire in your heart. Strive again, defy the fate, stand and fight beyond legend. Cry your tears and don't look back.
Gördüğünüz gibi oyun böyle. Ee, karşı takımdakilerin kalesini yıkmaya çalışıyorsunuz. En büyük kalesini. Ee, işte gördüğünüz gibi oyun böyle. Karşı takımdakilerin kalesini yıkıyorsunuz. Ee, iki defa mı söyledim ben? Özür dilerim. Ee, işte karşı takımdakilerin kalesini yıkıyorsunuz. Sonra karakterler çok güzel yani. Ben diyecek bir şey bulamadım. E, aralarında en beğendiğim bu ve P U B G oldu yani. Gördüğünüz gibi. E, bu videoluk bu kadar olsun. E, siz de bunların trailerını izlemek istiyorsanız sadece oyunların ismini yazıp sonra trailer diye bir şey yazmanız. İşte ben bunları öyle buluyorum. Gördüğünüz gibi Beyond Mobile Legends falan diyor. E, zaten Mobile Legends'in kendi kanalı bu, gördüğünüz gibi üstte yazıyor. Mobile Legends Bang Bang sekiz nokta doksan üç milyon abone. E, bu videoluk bu kadardı. E, beş yüz abone olunca yüzümü göstereceğim. E, bu videoluk bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.